Arkadaşlar e, A S P derslerinin ikincisiyle birlikteyiz. E, ilk dersimde e, local host kurulumunu, P W S kurulumunu anlatmıştım. Personal Web Server kurulumunu. Şimdi A S P'ye biraz daha ufak da olsa giriş yapacağız arkadaşlar. E, değişkenleri göstermeye çalışacağım sizlere. E, programcılıkta birçok işimizi değişkenlerle hallederiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir örnek yapalım. Yeniden buradan metin belgesi diyelim. Default nokta A S P yapalım bunu. Ben Dreamweaver'la açıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken iki şey var. Ee, şunları size göstermek istiyorum. Birincisi A S P tagları arkadaşlar. Ee, küçüktür işareti, yanına bir yüzde, bir yüzde işareti daha ve büyüktür işaretleri arasına yazılır arkadaşlar. A S P kodlarımızı bu taglar arasına yazacağız. Bunlar A S P taglarıdır arkadaşlar. Bütün A S P kodları bu taglar arasına yazılır. İkinci göstermem gereken temel şey ise arkadaşlar A S P'de ekrana yazdırma komutumuz. Response nokta write'dır arkadaşlar. Ve parantez içerisinde bir string, yani bir yazı değerini arkadaşlar atıyorum toprak şeklinde ekrana yazdırırım arkadaşlar. Ee, local host A S P dersleri default A S P, pardon virgül geldi. Toprak şeklinde ekrana yazdırabilirim arkadaşlar. Fakat e, şu anda bu şekilde ekrana yazdırırım fakat ben e, diyelim ki büyük bir proje yazıyorum ki ileride birçoğumuz bu şekilde projeleri imza atacağız inanıyorum ben. E, her seferinde eğer değişkenler toprak kelimesini atıyorum, her seferinde tekrar tekrar e, yazmamız, yani toprak kelimesine biz başka bir isimle hitap ederiz ve yani birçok kodumuzu, birçok e, yarın bir gün database'den veri çekeceğiz. Database'den çektiğimiz verileri değişkenlere aktararak e, bu değişkenler yardımıyla programımızı yazmayı sürdürürüz arkadaşlar. Bir de şu örneğe bakalım arkadaşlar. E, C V user diyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle göstereyim. İyi bir programcının yapması gereken şudur arkadaşlar. Dim komutu A S P'de değişken tanımlama komutudur. Dim boşluk. Ee, C V user diye buraya yazarım arkadaşlar. Artık benim A S P'de tanımlı bir değişkenimdir. Yani bu sayfada tanımlı bir değişkenimdir C V user. Altına arkadaşlar C V user değişkenine bir değer atarım arkadaşlar. Bu değerim mesela toprak olsun. Ben bu satırdan sonra, üçüncü satırdan sonra arkadaşlar e, artık ya da bu sayfada toprak kelimesini çağıracağım zaman arkadaşlar, toprak kelimesiyle işim olduğu zaman e, diyelim ki ekrana yazdıracağım. Response write arkadaşlar, parantez açmadan response write'ın yanına bir boşluk C V user yazarım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar F beş deyip sayfamı yenilediğimde ekrana toprak yazacaktır arkadaşlar tekrardan. Neden? Çünkü yukarıda C V user değişkeni, C V user değişkenine ben bir değer verdim. Ekrana yazdırıyorum C V user fakat bu saatten sonra artık ee, C V user değişkeninin değeri toprak olacaktır arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şey de göstereyim. Ben yukarıda eğer dimle bu değişkenimi tamam, tanımlamasaydım, bu şekilde direkt tanımlayıp değer verseydim programım hata verir miydi? Hayır arkadaşlar, program hata vermez. Bu şekilde de tanımlanır. Öyleyse neden dimle değişkenimi tanımladım? Şimdi kolay olabilir ama yarın bir gün include metodunu, metodunu sizlere gösterdiğimde arkadaşlar büyük projelerde, büyük programlarda e, include metodu sayesinde değişkenlerimizi dahi bir sayfada toplayarak kullanacağımız sayfaya include metoduyla include ederek kullanacağız arkadaşlar. O yüzden dim komutu her zaman e, iyi, iyi programcılığın adıdır yani öyle söyleyeyim size. İyi programcılar her zaman dim komutuyla değişkenlerini tanımlar, ayrı sayfalardan include metoduyla çeker arkadaşlar. Bunu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Şimdi arkadaşlar V B script e, şöyle bir kural da koyuyor. Bu kötü programcılıktır. Kötü programcılık olarak bilinir arkadaşlar. Bu V B script şu şekilde bir kural koyuyor mesela. Üst tarafa arkadaşlar option explicit, explicit yazdığımız zaman arkadaşlar, şimdi dim komutuyla e, option explicit yazdığımız zaman arkadaşlar V B script bize dim komutuyla tanımlanmamış bir değişkeni sayfamızda kullandırmaz arkadaşlar. İlla dim komutuyla tanımlamamızı şart koşar. Bir önceki, şimdi bir, biraz önce anlattığım neydi? Dim komutunu silsek bile programımız hata vermez demiştim ki nitekim öyle oldu. Fakat artık e, sayfamızın en üst kısmına option explicit yazdıktan sonra artık programımız hata verecektir arkadaşlar. Tanımsız, değişken tanımsız diye C V user'a değişken tanımsız diyecektir. Ve bunu şart koşacaktır. Dim komutuyla C V user değişkenini arkadaşlar tanımlamamızı şart koşacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar programımız hata vermeyecektir. Toprağa yazacaktır. Option explicit yazarsak. Bu arkadaşlar bunu yazmanızda fayda var çünkü yarın bir gün büyük projelerde bir değişken değil belki onlarca, yüzlerce değişken kullandığınız zamanlar olacak. O zaman bu option explicit ile değişkenlerinizi kontrol altında tutabileceksiniz arkadaşlar. Ee, normal olarak değişkeni size bu şekilde açıklayabilirim. İlerideki projelerimizde değişkenin işlevini daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, değişkenlerin çeşitlerinde bir de array fonksiyonumuz var arkadaşlar. Array, array fonksiyonu dizi değişken demektir arkadaşlar. Hemen dizi değişkene bir örnek vereyim. Ee, yukarıda günler adında bir dizi değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. Şunu da sileyim şöyle, şunları.
Ve arkadaşlar bu günler dizi değişkenimiz olsun bizim. Günler eşittir array yazarsak artık bu bir dizi değişken arkadaşlar. Fakat bu dizi değişkenin elemanlar olması lazım. Bunlar da arkadaşlar diyelim ki pazartesi tırnak içerisinde yazıyorum her birini ve virgülle ayırıyorum arkadaşlar. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi arkadaşlar günler dizi değişkenimizin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanı var. Fakat diyelim ki ben e, bu dizi değişkenlerden, bu dizi değişkenimden, dizi değişken elemanlarımdan birine atıfta bulunmak istiyorum sayfamın içinde. Diyelim ki pazar gününü ekrana yazdırmak istiyorum. Response write arkadaşlar. Günler parantez içinde altı yazdırırım arkadaşlar. Şimdi bunu açıklayacağım sebebini. F beş dediğimde ekrana pazar yazacaktır arkadaşlar. Şimdi otomatikman kafalarda şöyle bir soru işareti beliriyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlı bir dizi değişkenin yedinci elemanını ekrana yazdıracağım zaman neden altıyı yazdır, yazdırdığım zaman bana ekrana yedi, yedinci dizi değişkenimin elemanını veriyor? Dizi değişkenimin yedinci elemanını neden veriyor altıyı yazdırdığım zaman? Çünkü arkadaşlar ee, dil tasarımcıları, yani program bu A S P'yi icat eden Microsoft ya da ne bileyim bir P H P dilinde de olsun, birçok programlama, hemen hemen her programlama dilinde, hemen hemen yok, her programlama dilinde e, dil tasarımcıları sayı saymaya e, sıfırdan başlarlar. Bu şekilde tasarlanmış. Yani günler dizi değişkeninde elemanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye değil de sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayılır. Bu yüzden ekrana günler altıyı yazdırdığım zaman bana pazar günü verecektir arkadaşlar. Ee, daha ilerleyen derslerimizde döngüleri gördüğümüz zaman arkadaşlar e, neden böyle dizi değişken kullanmamız gerektiğini çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, değişkenler dersi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.